Cümleten selamünaleyküm.
Bu da oynuyordu.
Bugün kuşumuzun ilk uçuşu, ilk teke uçuşu. Biraz yüksekten başlıyor ama bu da acemiliğin verdiği bir şey diyelim. Gün geçtikçe tabi daha da yere oturacak, daha da yere çökecek inşallah.
Geldi. Geldi. Geldi.
Maşallah maşallah benim oğluma. İlk teke uçuşu olmasına rağmen gayet iyi gidiyor maşallah. Güzel başladı. İnşallah atmacaya vermeyiz. Başına bir iş getirmeyiz. Sonunu görmek de nasip olur. Güzel başladı. Sonu da güzel olsun inşallah. Zamanla daha keyifli, daha istikrarlı oynayacağını umut ediyorum. Umut vaat eden bir kuş. Hele bir yerini yapsın. Oyununu oturtsun. Altında dostlarımızla keyifle çayımızı içirebilecek bir kuş gibi duruyor. Sonu güzel olsun inşallah. Geliyor. Nerede? Geldi maşallah maşallah. Maşallah benim oğluma. Keyifli bir kuş olacak arkadaşlar. İzlerken şu an bile iyi kötü keyif veriyor. Kuşumuzdan umutluyuz nasip olursa. Sonunu görmek nasip olur inşallah.